Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Airfryer'da çıtır tavuk tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. Çıtır tavuğun sosu için 2 adet yumurtayı kabımın içerisine alıyorum. İçerisine 1 çay bardağı süt ilave ettim. 1 çay bardağı su ilave ettim. Baharat olarak 1 tatlı kaşığı köri, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı tuzu ilave ettikten sonra 2 diş sarımsak ilave ettikten sonra 1,5 çay bardağı unu da içerisine ilave edip iyice karıştırdıktan sonra çok fazla ince olmayacak şekilde 1 adet tavuk göğsünü dilimler şeklinde kestim. Görmüş olduğunuz gibi sosun içerisine alıyorum. Eğer zamanınız varsa mutlaka üzerini streçleyip bir yarım saat kadar bekletebilirsiniz. Zamanınız yoksa da direktmen yapmaya başlayabilirsiniz. Şöyle ben hiç bekletmeden, çünkü çok hızlı yapmam gerekiyordu tarifi. Gün ışığını kaçırmak istemiyordum. Mısır gevreğini isterseniz rondodan çekebilirsiniz, isterseniz elinizle ufaltabilirsiniz. Hiçbir şekilde fark etmiyor. Şöyle sosun içerisinden tavukları alıp mısır gevreğini buladıktan sonra bir tabağın içerisine alıyorum. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz bir beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadığını izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Sizlerin sayesinde aboneleriniz, like'larınız ve yorumlarınız sayesinde kanalım günden güne büyüyor ve gerçekten bunun için de sizlere hepinize teker teker çok teşekkür etmek istiyorum. Tavukları mısır gevreğini buladıktan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tabağın içerisine aldım. Bir adet tavuk göğsünden bu kadar çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen airfryer'in içerisine diziyorum. Ben iki seferde pişirdim. Tek seferde sığmadı. Çünkü üst üste de alıp böyle pişmesini engellemek istemedim açıkçası. Üzerine şöyle sıvı yağ sıkıyorum. Önce bir tarafına sıvı yağ sıktım. Pişmeye gönderdikten sonra ters çevirdikten sonra tekrardan alt tabanına sıvı yağ sıktım arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi hemen pişmeye gönderiyorum. Manuel ayarda 200 derecede 12 dakikaya ayarladım ama 10 dakika kesinlikle yeterli. Bir tarafı piştikten sonra ters çevirdim arkadaşlar. Daha sonrasında tekrardan sıvı yağ sıktım. Bu da aklınızda bulunsun. Toplamda 10 dakikada pişti. İnanın o kadar güzel olmuştu ki hele eşim yani bütün tabağı götürdü. Evinizde airfryer yoksa normal bütün tarifi aynı şekilde uygulayıp sadece bol yağda kızartabilirsiniz. O kadar arkadaşlar, hiçbir şekilde bir fark yok yani. Ama inanın o kadar güzel oldu ki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizler şimdi doku testini izlerken ben de artık videoma veda etmek istiyorum. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.